Merhaba arkadaşlar, ben Ömür Güzel birlikte bir Brawl Stars videosunda daha birlikteyiz arkadaşlar. Kupa Ligi'nin bitmesine az kalmış, o yüzden oynadım arkadaşlar, hemen tiki açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört bin kupaya geldim, tiki açtım. Arkadaşlar tikle oynamadan önce alttan videoyu beğenip alttan abone olup videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Ancak burada gördüğünüz gibi bayağı bir ödüller ödüller var. Ben bugün beş bin kupaya gelirim diye düşünüyorum. Evet. Bu videoda değil arkadaşlar. Ama bugün beş bin kupaya gelirim. Bu videoda değil yani. Video e, biraz kısa ol, olsa da bugün alacağım onu. Bugün. Bu video değil. Bugün alacağım onu. Evet. Tick'in emotesini gönderelim. Vuru vuru. Evet abicim. Tick baya baya pro. Ama zaten Tick istiyordum. YouTuber'lardan görmüştüm. Tick baya bir iyi oynuyor ya. Tick baya iyi. Yani şuraya atalım. Kardeşim ölebilir misin? Lütfen ölebilir misin? Lütfen ölebilir misin kardeşim? Bak hiç de yüküm yok. Lan oğlum git. Manyak. Oğlum manyak herif git. Gidin sana. Beyefendi lütfen gider misiniz? Beyefendi. Beyefendi lütfen gider misiniz? Beyefendi lütfen gider misiniz? Beyefendi gider misiniz? Ya oğlum gitsene lan. Bu kaba dilden anlıyor. Allah, özür dilerim arkadaşlar. Yani Tick'le oynamayı çok bilmediğim için, daha yeni olduğum için böyle sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama üçüncü olduk, o da iyidir arkadaşlar. yedi tane kupamız gelsin. Evet. dört bin kırk. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta bayağı bir iyi, iyi ve pro oynamaya başladım. Gerçekten ya uzun. Vallahi Brawl Stars çok eğlenceli benim için. En güzel oyun olabilir. En güzel oyun bence Roblox. Ondan sonra Brawl Stars. Ondan sonra Among Us. Call of Duty falan. Ben o tarz oyunları çok seviyorum arkadaşlar. Kaçmasana. Kaçınmasana lan. Kaçınmasana. Oğlum Tick çok güçsüzmüş ya. Ben güçlü sanıyordum ya. İki dakikada öldü bak. Ya dokuzuncu oldu. Oha Tick. dokuzuncu oldun. Oha Tick. Yuh ya. Ama ilk defa dokuzuncu olunca e, sıfır kupa verdim. Genelde eksi üç dört kupa veriyordu. Bırı bırık. Oğlum burada bir tane Tick var. Eyvallah, Allah rahmet eylesin kardeşim. Çok özür dilerim. Ben öldürmedim zaten. Tüm işi şey yaptı da ben yine de onun adına özür dilerim. Beyefendi lütfen gider misiniz? Lütfen bak. Bakın. Bak çakala bak ya. Çakala bak ya. Sanki başka adam yokmuş gibi geliyor beni öldürüyor ya. Çakala bak ya. Kulaklık düşüp duruyor zaten. Moralim bozuldu abi. Acaba moralim çok bozuldu. <laughs> Ya bu videoda e, şey güç ligini açmasak bile yani ben şeyi açarız diye düşünüyorum ya. dört bin yüz elli kupaya ya da üç yüz kupaya, dört bin üç yüz kupaya geliriz diye tahmin ediyorum. İnşallah. Arkadaşlar bu arada videoda gelemezsem zaten şeyde geleceğim. Yani videoda gelemezsem kendi başıma geleceğim videoda değilken. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bu arada yani niye Kupa Ligi diye bir şey var ki abi? Dünyanın en saçma şeyi Kupa Ligi ya. Kupa Ligi bence dünyanın en saçma şeyi. Aa, Tick'in kaybetme animasyonu böyleymiş, garip. Ben su içeceğim arkadaşlar, bir saniye. Susadım ya. Hemen içelim suyumuzu. Ama da susamışım ya. Neyse arkadaşlar. Şu beyle, şu hanımların beylerin kafasına iki üç şey atak bomba. Ya oğlum. Bak bombalıyız diyoruz, ateşliyiz diyoruz. Senin şişelerinden daha çok ateşli. Senin şişelerinden daha çok ateşli en azından. Ya. Oha. Senin ultisi bayağı iyi güdümlü. Çimen içinde olsa bile görüyor. Ee, lütfen gidin. Ama başka adam yokmuş gibi beni aranıza alıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz. Başka adam yok mu benden? Kardeşim lütfen gider misin? Lütfen gider misin? Beyefendi lütfen gider misiniz? Bak ya, görüyor. Çimenlerin içinde bile görüyor. Bu acayip iyi. Tick'in bu özelliğine bayıldım. Sevmedim değil. Şey, sevdim değil, bayıldım. Gerçekten bayıldım arkadaşlar, çok iyi de. Oha. dört dakika ge- Oha beş dakika geçmiş. Bu kadar hızlı mıydı? Çocuğum lütfen gider misin? Bak ben dilenci gibiyim zaten. Oğlum, çok param da yok. La git lan. Beyefendi gider misiniz? Hanım ve beyefendiler. Ya bari ikinci yapın beni ya. Ya bari ikinci yapın. Ad- ortada başka adam yok mu ya? Yok mu ya? Bir asker şehit olmuştu. Kimse arkasından ağlamamıştı. Nga nga diye bağırmamıştı. Saçmaladım arkadaşlar. Pardon. Pardon, ben çok saçma bir insanım arkadaşlar. Beni bilenler vardır. Abi ben sekiz biti açarım. En yakın zamanda ben bu sekiz biti açarım. Yani açarım. Emzi de açarım ben.
Ben vallahi yaparım. Tahminen <laughs> yaparım ama. Ama arkadaşlar ben videoda değilken Brawl Stars aşırı çok oynadığım için, aşırı çok oynadığım için ben olur diye tahmin ediyorum. Ya niye aldım AliOyunda ya? Niye bu, bu da elmasım yok ya? Niye elmasın yok diyorsun? Niye yani kardeşim, amacınız ne sizin? Amacınız ne? Amacınız. Evet, şunu tamam. Uf, arkadaşlar gerçekten video çekmek çok zor telefondan. Tabi bilgisayardan çekmek kolay da telefondan çok zor. Benim bir arkadaşım öğretmişti bilgisayardan çekmeyi de. Çok aşırı kolay bilgisayardan çekmek arkadaşlar. Bir tuşa basıyorsunuz. Çekiyor, siz hiç ellemiyorsunuz. Ama telefondan birazcık zor oluyor arkadaşlar. Özel efektleri falan eklemek, videoyu yapmak, çekmek derken bayağı uzun sürüyor. Sürekli hata da verebiliyor. Abicim gider misin? Gider misin lütfen? Gider misin? Bak gider misin? Kardeşim bak git, gideceksin ya. Yani gideceksin. Zorundasın, mecbursun. Gideceksin. Yoksa Tick'in gazabına uğrarsın. Gider misin beyefendi? Beyefendi gider misiniz? Bak. Tick çok iyi konuş. Arkadaşlar ben sesi açık oynadığımda Brawl Stars'ı Tick'in konuşmasını duymuştum arkadaşlar. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Tek kelime etmiyorum yani. Bayağı iyi. Abicim e, gider misin? Gider misin? Ne olur ya. Hadi at at. At kafayı. At bomba kafayı. Heh. Şuna bir de azıcık bombalayak. Ya oğlum iyileşiyor ya. Şunu araya sıkıştırsak gaz, gazda ölse bu. Tick Tick öldüremiyor çünkü beceremiyor. Ama ultisini de bayağı iyi öldürüyor. Nereye gidiyorsun bomba kafam? Ne yaptın la bomba kafa? Ne yaptın? Gene nereye kırdın? Evet, bomba kafamız ölmüş arkadaşlar. Belli. Her an, <laughs> her halinden belli. Evet, arkadaşlar ben öldüm. Gördüğünüz gibi ben öldüm. Zaten görüyorsunuz ben niye söylüyorum ki, deliyim. Ya birazcık deli olabilirim. Deli demeyelim ona. Sadece evde aşırı can sıkıntısından öl ölmek diyelim. Ee, Tick'in arkasında neden böyle bir şey var garip. Anlamadım. Neyse biz gidelim. Bu video biraz uzun falan olabilir arkadaşlar. Yani uzun olabilir.
on, on beş on altı dakikalık yapabilirim. Çünkü arkadaşlar ben bu videoda gerçekten yani sizin görmeniz iyi. Şu güç puanını ya da güç ligini falan açmayı bayağı bir istiyorum. Yani bir şeylerin kilidini açmayı bayağı istiyorum bu videoda. Of, Tick off. Bir kişi öldüremedin ya. Bir kişi öldüremedik. Tick'le bir kişi öldüremedik. Bir de Tick'le yirmi dört kişi öldür görevi olsaydı var ya biz yandıydık oğlum. Bir de o görevi yapmaya kalksaydık. Biz yandıydık vallahi ya. Olmazdı, hiç olmazdı. Ben kabul etmezdim görevi. Yapmazdım yani. Öyle ben zaten çok görev yaptığım için bayağı bir görev gitti. Artık hiç güçlü değilmiş dedim. O da yıkıldı. <laughs> O da da bir sürü eşya düşürüp duruyorum arkadaşlar. Ne kadar çılgın bir server'a düştüm ben. İkidir herkes ölüp duruyor. Vallahi Chaos Stars animasyonu gibi. Gider misin kardeşim ya? Ama öldürecek başka biri yok mu ya? Niye ille de ben ya? Niye ben ya? Niye ille de beni öldürüyorsunuz kardeşim? Ayıptır değil midir ya, ayıp? Ya çok ayıp beyler ya. Ama ayıptır yani. Zaten Tick'le hani Tick'i açtıktan sonra çok fazla kupa kazanmanız gerekiyor. Ben tabii çok çılgın serverlara düşüp duruyorum. Shelly oluyor, El Primo oluyor, Nita oluyor falan. Güçsüz karakterler oluyor. Ama o kadar çılgın bir server oluyor ki yani. <laughs> Millet birbirini öldürüp duruyor. Yani ölmeden, birbirlerini öldürmeden duramıyorlar ya. Bayağı çılgın serverlar oluyor. Yine o serverlardan birindeyim. Ve hesaplaşmaya kaldım. Hayret. Beni de öldürürlerdi çok çılgın oldukları için. Oo, burası eceline susamış. Burası eceline susamış da. Öleceksin Rosacığım. Seni hayatta bırakmam dedim. Hayatta kalamazsın. Benim karşımdayken tabii. Başkasında bilemem. Neyse arkadaşlar devam edelim. Konuşamıyorum. Biraz uzun olabilir video video. Abicim Brawl Stars çok eğlenceli olduğu için zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum, anlamıyorum. Al gene çılgın server al. Al bu çılgın serverda şey bana kafayı taktı. Mesela Rico bana kafayı taktı. Taktın mı sen kafayı? Kafayı nereye taktın peki kardeşim? Bana mı? Bana mı? Bana mı taktın? Ya kardeşim etrafta öldürecek başka kimse yok mu ya? Niye beni gelip de öldürüyorsun? Niye? Başka bir karakter alacağım ben ya. Canımı sıktı bu Tick. yirmi bir karakterimiz olmuş arkadaşlar. Bayağı iyi ilerliyoruz.
Yani Brawl Stars yükleyeli çok olmadı söylediğim gibi. Hangi savaşçıyı seçsem? Frank güçlüdür ya. Adamın dibisin be Frank. Arkadaşlar özür dilerim. Birazcık kendimi halsiz ve garip hissediyorum. Keşke Tick'i alsaydım bak. Benim gibi güçsüz bir adam bak, bu da Tick almış benim gibi güçsüz. <laughs> Yani aslında Tick'in bombaları falan bayağı bir hasar veriyor da. Şu yüzden ben Tick sevmiyorum. Arkadaşlar. Çünkü mermiler şey attığı bombalar bombaların attığı bombaların patlaması uzun sürdüğü için o onlar patlayana kadar millet kaçıyor. Frank'ta da öyle birazcık. Ha, ha, birazcık şey ha, konuş ya ismi neydi onun? Neyse boş verin arkadaşlar. Ben şu Jack'i öldüreceğim. Zaten gıcık oluyorum. Çok gıcık ya. Çok gıcık abi. Kaçıp duruyor ya. Kaçıp duruyor çünkü güçsüz. Frank'a yenileceğini biliyor. Oradan zıplasaydın daha kolay kaçmaz mıydın? Neyse kaçmak için taktik verme. Kaçması için taktik vermeyelim şimdi. Yoksa kaçar başımıza bela olur. Görüyorsunuz arkadaşlar.